Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniden çok seveceğiniz bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda hep birlikte online çeyiz alışverişi yapacağız. İzlemeye devam edin. Küçük detaylar mutfağınızın, evinizin stilini, tarzını çok çok değiştirecek. Önemli olan şeylerden bir tanesi de tencere tava setleri. En sevdiğim, neyini aldıysam çok memnun kaldığım bir markadan bahsedeceğim. Böyle bu büyük çeyiz paketleri var ya, sizin en çok sevdiğiniz, hani her şeyi içinde barındıran. Bence bir çeyizdeki en kritik noktaya geldik. Benim almadığım, itiraf ediyorum ve almadığım için pişman olduğum bir ürünle devam ediyorum. Benim ev işleriyle alakalı pek de sevmediğim bir kısma geldim. Evet arkadaşlar, çeyiz alışverişi yapacağız bu sefer. Hatırlarsanız çok önceki videolarından bir tanesinde hep birlikte Eminönü'ne gitmiştik. Eminönü'nde çok güzel bir çeyiz alışverişi yapmıştık. Benim en çok sevdiğiniz videolarımdan bir tanesiydi. Ama o videonun altında bir sürü yorum geldi. Merve çok güzel bir video fakat hani biz İstanbul'da oturmuyoruz. Bunları nasıl alacağız, ne yapacağız diye. Üzerine de korona gelince şöyle düşündüm. Bence en mantıklısı şöyle olacak. Aynı çeyiz alışverişini arkadaşlar online olarak da yapabiliriz. Hani zaten İstanbul dışında olanlar e, gidip oralardan alışveriş yapamayacakları için online yapıyorlardı. Bir de şimdi üzerine e, korona mevzusu da girince zaten böyle çok kalabalık yerlere giremiyoruz. Artık hepimiz bence online alışveriş yapmaya çok alıştık. Şimdi bir tıkla tüm çeyizinizi almak istediğiniz her şeyi nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Böyle çok güzel küçük detaylardan, kendi anılarımdan, kendi tecrübelerimden de bahsedeceğim tabii ki. İsterseniz hemen bence bir yandan sohbet edelim, bir yandan da ufak ufak böyle sepetimize atalım. Neler en çok size lazım olacak. Biraz onlardan da bahsedeyim. Hatta bu videoya başlamadan önce hemen böyle aklıma şey geldi. Bilmiyorum hani şimdi çeyiz deyince böyle size geleneksel gelmesin kulağınıza. Gerçekten evlenmeden önce ihtiyacınız olan eşyaları almak çok ama çok işinize yarayacak. Sebebi şu, hemen başlayayım ilk hatta hikayeme. Ben bende hikaye bitmez. İlk bir yandan da dur açacağım şimdi şeyi. N on biri. İlk biz arkadaşlarımızı ilk eve girdik. Arkadaşlarımızı eve davet edeceğiz. Her şeyi hazırladım ben. Bütün yapılacakları, böreği, çöreği, bilmem neyi falan. Çaydanlık yok. <laughs> Çaydanlık almamışım yani. İnanılır gibi değil. O paniğimi hiç unutmuyorum. Böyle gelmelerine on beş dakika kala falan fırladım dışarılara. Çaydanlık arıyorum her yerde. Çünkü hani her şey var. Çaydanlık olmaması kadar saçma bir şey olamaz. Gelen misafire de sallama çay da ikram etmek de istemiyorum yani. O yüzden diyorum mutlaka mutfağınızın bütün eksiklerini ve diğerlerini tabii ki de e, almanız lazım evlenmeden önce. Çok mühim yani, çat kapı birileri mutlaka gelebilir. Şimdi ben ilk böyle küçük ev aletlerinden başlama taraftarıyım. Çünkü hepimiz hani gün içerisinde e, evimizde arkadaşlarımız geldiği zaman da gelmediği zaman da böyle çay kahve yapmayı çok seviyoruz. Artık hani eskisi gibi tabii daha klasik şeyleri seviyorsanız cezvede de ocak başında da yapabilirsiniz ama artık o kadar kolaylaştı ki son zamanlarda her kahvenin çeşidini çok pratik şekilde yapabiliyorsunuz. Bence her evde olması gereken şeylerden bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle Türk kahvesi makinesi. Siz Türk kahvesi içmiyorsanız bile mutlaka gelen misafirlerinize ikram edeceksinizdir. <laughs> O yüzden bir evin demirbaşı listesinde Türk kahvesi makinesi mutlaka vardır. O yüzden benim de en çok sevdiğim şey. Hatta arkadaşlarıma E, evlilik hediyesi olarak hep soruyorum bak kahve makinem e, kimse almadıysa ben alacağım diye. Benim satın almayı en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de kesinlikle kahve makinesi bence. Bir de son dönemlerde de böyle çok e, dizayn olarak da çok farklı, çok renkli olduğu için hakikaten mutfağınızda böyle o bir orada obje gibi duruyor, bir dekor gibi duruyor. O yüzden de çok seviyorum. Yani güzel bir hediye de olabilir. Ayrıca hani hem bu videoyu böyle çeyiz alışverişi, çeyiz sürecinde olanlar bence çok sevecek. Bir taraftan da böyle e, arkadaşı evlenecek, akrabası evlenecek, işte kuzeni yeğeni evleneceklere bence çok güzel böyle ev hediyesi fikirleri de çıkacak bu videoda. Evet, Türk kahvesi makinesiyle başlayalım dedim. Bir iki ta- bu arada e, arada kaldığım çok ürün olduğu için e, size böyle bir iki tane alternatif verebilirim belli başlı ürünlerde, haberiniz olsun. Kahve makinesi aslında bunlardan bir tanesi. Şimdi bir tane şunu çok beğendim arkadaşlar. Karaca Hatır Hüp, <laughs> çok tatlı ismi, Türk kahvesi makinesi. Bunu çok sevdim. Görsel olarak da çok tatlı, böyle çıkırt çıkırt diye hemen böyle cezvesini koyuyorsunuz. Mesela ben kırmızı tonu mutfaklarda çok seviyorum. Ama farklı renk alternatifleri de var. Mavi var, antrasit var, rose gold var. Bir onlara bakalım mı? Dur. Hii, ay mavi de çok güzel. Böyle renkli şeyler çok güzel oluyor ya. Bir de mesela böyle mutfağınız küçükse zaten bu tarz e, makineleri hiçbir zaman dolaba koymuyorsunuz yani. Hemen elinizin altında olması gerektiği için setinizin üzerine koyacaksınız. O yüzden mutfağınızın tarzına uyan, mesela ankastre ise örnek veriyorum işte buzdolabınız, e, bulaşık makineniz falan. Ben olsam mesela antrasit rengini alırdım. Bunlar böyle çok e, büyük şeyler değil, çok küçük detaylar ama gerçekten bu küçük detaylar mutfağınızın, evinizin stilini, tarzını çok çok değiştirecek. Antrasit çok hoş. Rose gold da çok güzel. Her rengi çok güzel. Benim mesela bir önceki evimde ilk evlendiğim zaman birazcık daha böyle evimde kırmızı tonlar e, şeydi, hakimdi. Zaten mutfağım açık mutfaktı. Kırmızı bir deri koltuğum vardı. O yüzden mesela mutfaktaki bütün kullandığım işte Türk kahvesi makinesi, işte ne bileyim e, espresso makinelerim falan hep kırmızı tonlarda seçmiştim. Blender'ımı falan. Çok güzel olmuştu. Bu arada sarı rengine de bayıldım. Bakın yani renklerine. Bu tarz böyle online alışveriş yaparken benim mesela n on bir nokta com'daki en çok sevdiğim şey de gerçekten satın alan insanlar deneyimlerini buraya aktarıyorlar ve deneyim her şeyden değerli biliyorsunuz. Mutlaka e, alışveriş yap- yapmadan önce alternatiflerinizi belirleyin. Arada kaldığınız şeyleri yorumları okuyarak da e, satın alma kararınızı verebilirsiniz. Çünkü gerçekten deneyim çok çok önemli. Her şeyden önemli. Bence biraz yorum okuyalım. Hazne kapasitesi yüksek. Bu çok önemli bir şey. Özellikle bir kahve makinesinde. Çok kahve tüketen bir aileyiz. Fincanlarımız da ortalamadan büyük. Ona rağmen yine dört fincanı rahatlıkla çıkarıyor. Eski tip küçük fincanlarla daha fazla kahve pişirilir. Cezve plastik bir çelik, bir çelik olduğunu düşünmüştük ama çok üzerine durmadık. Hoş bir tasarım var. Sarı olan ilgimizi çekmişti gerçekten, fotoğraftaki gibi demiş. Evet, ürün çok güzel. Bu fiyat aralığında kahve makinesi arıyorsanız rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Vesaire vesaire. Bir sürü sayfalarca yorum var. Hepsini okursunuz. Bence de gerçekten bir Türk kahvesinde makinesinde benim en çok aradığım özellik e, bir de, yani birden fazla kahve yapabilmesi çok önemli. Çünkü böyle iki iki yaptığı zaman çok zorlanırsınız ama dört tane bence çok güzel. Orta içenlere direkt dört tane yaparsınız yani kafadan. Ben bunu çok beğendim. İşin özü o.
Bir de Arzum markasınınki var. İkisinin arasında kalmıştım. Bunun da tasarımını çok beğendim. Böyle üzerindeki o basma kapama düğmesinin e, ışıklı olması çok çok hoşuma gitti. Bunda da mesela bakın iki bin kırk bir tane e, tecrübe var. iki bin kırk bir tane yorum var. Bunda mesela renk alternatifi var. Yine bu bakır. Bakayım kırmızısına. Kırmızısı da güzel. Ay bir sürü bunda. Oho, hepsine bakın. Hepsi stokta da var. Kiraz çiçeği, krom, lila. Ay lilaya bakacağım. Dur, çok merak ettim. Çok takıldım kahve makinesine. Ay bir dakika. Benim için önemli bir olay bu gerçekten. Aa, lila da çok güzel. Bu da çok güzel. Bunda da şöyle bir hemen yorum okuyalım. Ürünü beğendim. Bir evde olması gereken bir ürün. Kahvesi çok güzel ve lezzetli. dört kişilik kahveyi pişiriyor. Süper. Kaliteli, pratik bir ürün. Kullanımı kolay. Düğmeye basıyorsunuz. Kahve pişince sesli ikaz veriyor. Çok güzel. Yani dediğim gibi bunda da çok yorum var. Satın alan kişi çok. Satın alma kararlarınızı e, satın alan kişiye göre ve yorumlara göre yapabilirsiniz. Ama iki markayı da ben çok seviyorum. Karaca da çok güzel, Arzum da çok güzel. İkisi de zaten yıllardır hani bu kategoride, küçük ev eşyaları kategorisinde kendini kanıtlamış iki marka. İkisi de harika. İkisi de bakarsınız yani tarzınıza göre. Şimdi önemli olan şeylerden bir <laughs> tanesi de tencere tava setleri bu arada. Ee, yine söyleyeceğim. Burada yine tamamıyla sizin kendi yemek yapma kapasitenize bağlı olarak bunları satın almanızı tavsiye ederim. Tabii ki oradaki sağlık vesaire çok önemli. İşte çelik tencere, döküm tencere mi vesaire. Bunları mutlaka araştırıp bir bakın ama bir taraftan da kullanamayacağınız bir şeyi hiç almanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü gerçekten tencereler çok fazla yer kaplıyor. Mesela ben ilk yemek yapmaya başladığımda çelik tencere almamıştım. Birazcık da o zamanlar, benim evlendiğim zamanlarda daha böyle seramik tencereler vardı. İşte daha... E, neydi o şeyler? Teflon tencereler vardı. Şimdi birazcık daha tabii ki zamanla yemek yapmayı iyice öğrendiğim için artık yıllar geçtikten sonra şimdi ben çelik tencereyle de döküm tencereyle de çok güzel yemek yapabiliyorum. Ama daha yeniyseniz yemek konusunda biraz acemiyseniz mesela çelik tencere sizi zorlayabilir. Başında durmanız gerekir. Yemeği çok hızlı yakarsınız falan. Biraz bunlara dikkat edin, motivasyonunuz da bozulmasın. En sevdiğim ve bugüne kadar neyini aldıysam çok memnun kaldığım bir markadan bahsedeceğim. Bunda da özellikle tencere konusunda hiç ucuza kaçmam ben. Gerçekten, çünkü bir kere alıyorsunuz, yıllar boyunca kullanıyorsunuz. Jumbo'nun şu seti bende vardı. İşte artık alıştım, tamam ben çelik tencereyle de yemek yapabilirim deyip kendime güvendiğim anda bu seti almıştım mesela. Fissler Jumbo Pro Fırsat Çeyiz paketi zaten bu. İçinde yok yok. Çaydanlığına kadar her şeyi var. Her boy pilav tenceresinden tutun işte çorba tenceresine kadar, düdüklüsüne kadar her şeyi var. Çok güzel bir set bu. Gerçekten alıp yıllar boyunca kullanırsınız. Yorumları şöyle bir okuyalım bakalım insanlar ne düşünüyorlar. Evet, ürün beğendim. Anlatıldığı gibi sorunsuz teslim aldım. Seti çok beğendim. Hepsini bir setin içinde almak çok çok güzel oldu. Henüz kullanmadım ama çok güzel ve kaliteli görünüyorlar. Kesinlikle alınır. Fiyat dışarıya göre gayet uygun. Birebir aynı görselle tavsiye ediyorum. Ürün çok güzel. Tam söylendiği gibi bayıldım. Kargo sorunsuz ve çok hızlı bir şekilde elime ulaştı. Bu kalite bu fiyata alın derim. Kesinlikle ben de aynı şeyi söylüyorum. Yani Jumbo'nun tenceresi, tencere setini bu fiyata bulamazsınız. Gerçekten E, mutlaka almanız gereken ve yıllarca kullanacağınız bir set. Dedim ya işte daha ben yeni başlayacağım. Hani birazcık daha böyle hani başlangıç seviyesi bir tencere seti Merve bize öner yemek yapmaya alışana kadar diyorsanız Schafer'ın bu seti nefis. Bu da yine yorum konusunda çok iyi yorumlar almış bir set. Bu da sekiz parçalık bir set. Küçük tenceresi de var. Büyük e, çorba tenceresi ya da sulu yemekleri yapacağınız tencereler var. Pilav tenceresi var. Her şeyi var. Buna da çok rahat edersiniz. Buna galiba renk alternatifi de var. Evet. Altın rengi, lacivert ve yeşil. Altın çok güzel. Lacivert de güzelmiş. Kulpları altın. Lacivert altın çok güzel olmuş kulpları. Aa, bu da enteresan. Bu da yeşil. Ben galiba en çok ee, laciverti beğendim. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık böyle mutfaktan bir uzaklaşalım. Tekrar geçeriz o kısma. Ufak ufak böyle bu büyük e, çeyiz paketleri var ya, sizin en çok sevdiğiniz, hani her şeyi içinde barındıran, tek tek almakla uğraşmayacağınız, tek tek takımlamak zorunda kalmayacağınız paketler. Şimdi bir tanesi çok güzel bir paket göstereceğim. Şu Karaca Home bir dolu evlilik paketi Eldora. İçinde neler neler var. Yine yüz yirmi iki tane yorum var. Onları da okuruz birlikte. Ekstra bornoz ve paspas da isteyebiliyorsunuz bu arada bu seti alırken. Bunda da yine renk alternatifi. Mesela ben e, Eldora Gold rengini bunun çok beğendim. İçeriğini birazdan okuyacağım. Fronda mürdüm rengi var. İki tane alternatifiniz var arkadaşlar burada renk olarak. Bütün bornozlarını, paspaslarını, her şeyini de koymuş. Şimdi ben size bir ürünün içeriğini okuyayım. on parçalık çeyiz seti bu. Şimdi triko battaniyeli nevresim takım seti var. Çift kişilik yatak örtüsü seti var ki mesela bence o gold olanını e, böyle gelin yatağı gibi de kullanabilirsiniz. Yani ilk evinizde hani misafiriniz geldiğinizde böyle bazı arkadaşlarınız evi gezmek isteyebilir falan. Hani hakikaten çok şık bir yatak örtüsü, çok ağır bir yatak örtüsü. Yani tam gelin yatak örtüsü dedikleri örtülerden bir tanesi o. Eminönü'ndeki yaptığımız videoda da size gösterdiğim tarzdaki o ağırlıkta bir yatak örtüsü. Bunu direkt hani böyle misafiriniz geldiği zaman da günlük de kullanırsınız da misafiriniz geldiği zaman da kullanabilirsiniz. Çift kişilik yatak örtüsü seti, hamam seti, çift kişilik pamuklu pikesi var, çift kişilik yorgan, iki adet yastığı var, e, mikro lastikli yatak koruyucusu var, dantelli nevresim, yatak çarşafı, yastık kılıfı, volanlı yastık kılıfı, <laughs> e, İspanyol battaniye, yatak örtüsü, her şey aklınıza ne geliyorsa. Koskocaman bir kutuyla geliyor bu. E, en son satın alım, alım yaparken istiyorsanız buna bornoz takımı ve e, paspas da istiyorsunuz veya istemiyorum da diyebilirsiniz. İstiyorsanız dediğim gibi biraz önce gösterdiğim takımla da bornoz ekleyebilirsiniz. Ama ayrıca bir bornoz seti de istiyorsanız bir tane de bu Dantela Vita altılı jakarlı pamuklu bornoz seti var. İşte eşinizinki e, bej renginde, sizinki beyaz renginde, bütün işte el havluları, yüz havluları hepsinin yine takımı var. İstiyorsanız bornozu da öyle ayrı bir şekilde takım olarak alabilirsiniz. Yani çünkü şeye çok dikkat edenler de var. Hani böyle banyosundaki o şıklığa, o bütünlüğe, işte paspasıyla ve E, banyosunun tonlarıyla. Ona göre gene ayrıca bornoz takımı almak isteyen ona bakabilir. Şimdi kahve fincanı, bunlar da çok önemli detaylar. Yine sizin tarzınızı e, yansıtan şeyler, özellikle böyle geldiği zaman misafirleriniz, arkadaşlarınız, onlara ikram edeceğiniz kahve fincanları. Bir iki tane ben size çok güzel alternatif önereceğim. Şu koleksiyon Sufi Türk kahvesi seti altılı Amazon mavi olana ben bayıldım. Ben zaten böyle çay bardaklarında da e, Türk kahvesi fincanlarında da bu böyle e, varak e, detayını gerçekten çok beğeniyorum. Çok çok şık duruyor. Mesela bunun için ne demişler? Fincanları çok beğendim, çok şık, çok kaliteli demiş bir alan kişi. Ben bunu çok beğendim. Aklınızda olsun. Bir tane daha alternatif göstereceğim size. Ya bu, bu arada bunlar sadece benim hani en çok beğendiklerim. Ama zaten siz n on bir nokta com'a girdiğiniz zaman onlarca, yüzlerce, binlerce kahve fincanı alternatifi göreceksiniz. Hani bunlar benim önerilerim, benim favorilerim diyebilirim. Çok şık buldum. Bir de şunu da çok beğendim bu arada. İkisinin arasında kalmıştım. Çok floral, çok böyle yaz fincanı gibi geldi bana. Bu da yine koleksiyon Sufi Türk kahve seti Amazon. Şimdi bence bir çeyizdeki en kritik noktaya geldik diyebilirim. Yine bir önceki videomda da en çok sorulan, en çok beğenilen şeylerden bir tanesiydi. Bu tarz böyle takım olarak e, elektrikli e, çeyiz seti herkesin en çok ilgisini çeken şeylerden bir tanesi olmuştu. Aynısı Karaca'da da var arkadaşlar. Karaca beşi bir evde hatır hüp kahve makineli. Aynı biraz önce ilk başta bahsettiğimiz kahve makinesi bunun içinde de var bu arada, aklınızda olsun. Şimdi bu setin içerisinde neler var onu da hemen size söylüyorum. Renk alternatifi de var. Bir, e, tost makinesi var. E, kahve makinesi var. Blender seti var. E, ve elektrikli çay makinesi var içinde. Burada da yine renk alternatiflerini seçebiliyorsunuz. Rose gold var. Red gold varmış. Red gold ne? Nasıl bir renkmiş acaba? Şu. Evet, red gold. Red gold, rose gold ve e, gri olanı var. Antrasit dedikleri var. Antrasit de çok şık. Sonuçta bu da yine bir takım olacak. Tost makineniz açıkta olacaktır eğer dolaba koymayacaksanız. Çay makineniz açıkta olacak falan. Yine onları göz önünde bulundurarak mutlaka renk seçimini yaparsınız. Çok beğendim. Uygun fiyata aldığım için de çok mutluyum. Bugün ürünler elime ulaştı. Ürünler görsellerdeki gibi paketler oldukça özenliydi. Kahve makinesi, blender ve süpürgeyi. Aa, süpürge de varmış bunun içinde. İçerisinde ekstradan süpürge de ekleyebiliyorsunuz. Yorumlardan bir tanesinde süpürge ile ilgili bir yorum var. Onu da okuyacağım size. Bugün ürünler elime ulaştı. Ürünler görsellerdeki gibi paketlerde oldukça özenliydi. Kahve makinesi, blender ve süpürgeyi hemen denedim. Performansı oldukça iyi, fiyatı ise makul. Şimdi bir tane daha tabii ki alternatif yapacağım. Biliyorsunuz ben alternatif severim. Bunda süpürge yok. Bu dörtlü paket. Bu da e, Stilevs Rossi diye bir e, markanın seti. Bunda da yine aynı şekilde blender'ı var, kahve makinesi var, tost makinesi var. Bir de e, şeyi var, elektrikli çaydanlığı var. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bunda renk yok. Bunun çünkü sadece Rosy zaten serinin adı. Rose Gold rengi. Öteki ben bana sorarsınız mesela ben Karaca'nınkini çok beğeniyorum. Ama yine dediğim gibi alternatif önermek istediğim için size bunu da koymuş oldum. Bıçak tarafına geliyoruz. İki tane size bıçak takımı açacağım. Hep ikişer ikişer gittim. Bunda da yine öyle gideceğim. Yorumları da size okuyacağım. Bıçak takımı evin olmazsa olmazı. Hayatınıza en çok kolaylaştıracak şey gerçekten iyi bir bıçak takımı. Yani çünkü doğrama işi zaten yemeği yapmak çok kolay arkadaşlar. <laughs> Bence önemli olan öncesindeki hazırlık. Doğrama işlemi çok sizin zamanınızı alan bir şey. Eğer iyi bir bıçak setiniz olmazsa doğrama işlemiyle çok fazla uğraşırsınız. Yani bütün enerjinizi ona verirsiniz ve hakikaten yemek zamanı geldiğinde işiniz çok fazla uzamış ve geç kalmış olacaksınız. O yüzden e, sizi hemen pratikleştirecek ve bu doğrama işlemlerini hızlı bir şekilde yapabileceğiniz iyi bir bıçak setine mutlaka ihtiyacınız olacak ve mutlaka bunun standının da olmasını tavsiye ederim. Yine görsel bütünlük olarak bence bir standlı bıçak çok çok güzel duruyor. Tabii ki çekmecenizde de kullanabilirsiniz ama ben standı her zaman çok da kullanışlı buluyorum. Yani hemen yıkadınız, kuruttunuz, hemen kendi standına takarsınız bıçağınızı. Size iki tane alternatif öneriyorum bıçakta. Bir tane Klarstein Kitano diye bir markanın sekizli bıçak seti var. Yine et, ekmek, sebze, meyve bıçağı her şey içinde bulundurduğu, e, görsel olarak da standında çok şık olduğu bir bıçak seti. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bir tane de Berghof diye bir markanınki var. Bu da çok güzel. Bu da altılı. Yine ihtiyacınıza göre değerlendirin. İkisi de çok güzel. Şuna bakalım yorumlarına. Şık tasarımlı ve süper. Ürün kaliteli, kendini belli ediyor. Ürün çok kısa sürede elime ulaştı. Kalitesi çok iyi, bıçaklar keskin ve şık, kesinlikle tavsiye ederim. Harika. Bıçak olayını da bitirdik bence. Benim ev işleriyle alakalı pek de sevmediğim bir kısma geldik ama bu da yine bence çok kritik bir kısım. Ütü kısmı arkadaşlar. Ee, benim ilk ütüm de Tefal'de. Ee, şu an kullandığım ütüm de Tefal. Ben Tefal'in ütülerini her zaman çok sevdim. Hep çok memnun kaldım. O yüzden buraya da size öneri yaparken de iki tane yine Tefal'in ütüsünü e, koymak istedim. Yine yorumu çok çok fazla, tek tek hepsini okursunuz. Bir tanesi şu Tefal F V doksan yedi seksen beş Ultimate Kireç Avcısı üç bin watt buharlı ütü. Bunun tek rengi var. Siyahlı yeşilli zaten. Şeffaf haznesi yeşil. Bu da F V doksan yedi yetmiş beş. Bu da anti kireç. Bu da üç bin watt buharlı ütü. Ha bu arada eğer böyle hakikaten ütü yapmayı seviyorsanız, eşinizin işte kıyafetleri takım elbise ise daha böyle çok güçlü ütülere ihtiyacınız varsa yine Tefal'in ya da başka markaların da var. Kazanlı ütülerini de tercih edebilirsiniz. Benim yerim, ilk evim çok ufak olduğu için kazanlı bir ütüyü koyabilecek bir alanım yoktu. Bir de hani benim eşim öyle çok takım elbise giymediği için, kot tişörtle işe gittiği için ben daha rahattım. Yani ütü olayım benim azdı. O yüzden benim öyle çok aşırı profesyonel, çok buhar gerektiren ütüler yapmama ihtiyaç yoktu ama sizin böyle bir ihtiyacınız varsa o zaman bu tarz hani üç bin watt klasik normal el ütülerinin yanında şeyleri tercih edebilirsiniz. Kazanlı olanları tercih edebilirsiniz. Onlar inanılmaz. Yani bir buhar basıyor böyle pöf, bütün her şeyi hakikaten tek buharda açıyor. Onlara da bakın. Bunlar hani daha klasik, daha e, az ütüsü olanlar için diyeyim yani. Hani çok böyle buhara, aşırı buhara ihtiyacı duymayanlar için. Şimdi gelelim birazcık da güzellik kısmına tabii ki de.
Size iki tane çok güzel saç kurutma makinesi önereceğim. Bir genç kadının çeyizinde olması gereken iki tane saç kurutma makinesi. E, saç kurutma makinelerinde de ben e, ilk evlendiğim zaman kendime Philips makinesini almıştım. iki bin on ikide evlendik. Aradan kaç sene geçti. Hala ilk günkü gibi kullanıyorum. Çok çok da memnunum. Şu Philips e, H P seksen iki otuz Thermo Protect saç kurutma makinesi. Bunu çok beğeniyorum. Benimkinin aynısı bu. Yorumları da şöyle bir okuyayım. Önceki makine de Philips markaydı. Memnunduk. O yüzden tekrar aynı marka aldık. Ürün çok güzel üflüyor. İki ayrı üfleme modu var. Bir mod biraz az ama ikinci mod gayet iyi sıcaklık olarak da Thermo Protect özelliği sayesinde saçınızı çok fazla ısıtıp yakmıyor. Ürün çok güzel, düşünmeden alabilirsiniz. Çok ideal, ev için uygun, gayet güzel bir ürün. Fiyat performans gayet başarılı, tavsiye ederim falan filan. Bir tane de şöyle bir ürün var. Bu birazcık daha uygun fiyatlı bir ürün. Bunun da inanılmaz derecede yorumlarını tek tek okudum. Herkes çok memnun kalmış. Bu benim kullandığım bir ürün değil. Ben bir önceki benim kullandığımda. Bu da çok önerilen, fiyat performans olarak çok beğenilen bir ürün olduğu için bunu koyuyorum. Bunun da yorumlarını okursunuz yani. altı bin altı yüz yetmiş dokuz yorum var hakkında. Şimdi birazcık daha benim almadığım, itiraf ediyorum ve almadığım için pişman olduğum, hatta şimdi bu videodan sonra <laughs> N on birden sipariş vereceğim bir ürünle devam ediyorum. Yine yerimin azlığından, o zaman dedim ya işte bir artı bir evde oturuyordum, açık mutfak. Zaten bir sürü kahve makineleri bilmem neler bütün setin üstünü doldurduğu için yıllarca ben kendime doğru düzgün bir baharatlık seti alamadım. Şeyden de hiç hoşlanmıyorum yani, baharatların kendi ambalajlarında durması görsel olarak bence mutfakta hiç güzel durmuyor. Ya onları eğer bir dolabınız varsa baharatlık dolabına koyacaksınız ama her seferinde oradan çıkartmak çok sıkıntı olur. Paketlerinden boşaltıp ihtiyacınız kadarını böyle şık bir şekilde bence baharatlıkta E, sağ şey orada bırakmak, yani hemen ocağın yanında elinizin altında çok mantıklı olacaktır. Şu yedili ahşap bambu kapaklı askılı baharat seti bence çok güzel. İstiyorsanız asabilirsiniz, istiyorsanız böyle set olarak hemen e, ocağınızın yanına koyabilirsiniz. Bundaki yorumları da şöyle bir okuyalım hızlıca. Güzel ürün tavsiye ederim. Çok hoş bir baharat seti. Annem çok beğendi, tavsiye ederim. Ürünü beğendim. Paketi de kırılmaması için özenle yapılmış. Evet beğendim. Resimdeki gibi sağlam, paketlenmiş ve özenliydi. Ben bunu çok beğendim. Çok tatlı. Üstünde kendiliğinden şey yazması da çok güzel. Tuz, şeker, çay, kekik, karabiber falan yazması da çok tatlı. Ama eğer öyle istemiyorsanız şu da klasiktir, cam olan. Bunlar da çok güzel. Bunları kendiniz belki etiket yapıştırabilirsiniz. Bambum. Bu da bambudan yapılıyor. Bambum tine altılı dönen baharat takımı. Şişeler de dahil içine. Cam. Cam oluş da çok güzel. Bu da böyle şık duruyor. İçinde ne olduğunu da görebiliyorsunuz aslında. Yazmanıza bile gerek yok yani. Bu da çok tatlı. Bu da bence her mutfakta olması gerekiyor. Dedim ya, benim yapmadığım ve E, kesin bu videodan sonra bir tane baharatlık edineceğim kendime. Evet arkadaşlar, daha bu çeyizin içine neler neler girer. Çeyizinizi ne kadar geniş tutacağınız ya da ne kadar e, daha minimal tutacağınız tamamıyla sizin elinizde. Ben birazcık daha minimal kısımları anlattım ama buna mesela tabii ki tabak takımı lazım. Bunlar önemli detaylar. Çatal bıçak takımı lazım. Bunlar mutlaka olması gerekiyor. Benim sevdiğim markalar, yine bahsettiğim markalar mesela işte Jumbo'nun çatal bıçak takımları çok güzel. Jumbo'nun tabakları çok güzel. Porlandlar çok güzel. Bunlara bakın.
Yine en minimalistinden en desenlisine kadar e, onlarca binlerce alternatif var. Yine benim önerim kesinlikle tabak takımınız ve çatal bıçak takımınız olsun. Bu elektrikli çeyiz setini komple alın bitsin yani. Tost makinenizden işte blenderınıza kadar olsun işin içinde. Bazı şeyleri tabii ki daha böyle hani o kadar da elzem olmayan şeyleri eve girdikten sonra da halledersiniz ama benim gibi yani misafir çağırdığınızda böyle aa bizde çay yok, şey çaydanlık <laughs> yok diye böyle bir kalmayın yani. O yüzden diyorum bunları mutlaka alın. E, artık geriye kalanları e, kendiniz eksikliğini hissettikçe zaten tamamlarsınız. Bu arada N on bir'de dönemsel olarak bir sürü çok güzel kuponlar oluyor. Onları mutlaka web sitesine girdiğiniz zaman değerlendirin, bakın. Şu kadar alışverişe bu kadar bilmem ne diye mutlaka ve mutlaka bakın. Sepete onları ekler, ekledikten sonra kuponları da kullanırsınız. Gerçekten çok güzel indirimler oluyor. Onlara bakarsınız. Sizin bana belki çeyizle ilgili sormak istediğiniz sorular olabilir. Benim bunlar sevdiğim işler biliyorsunuz. Hala böyle çevremde evlilik aşamasında olan çok arkadaşıma destek olmayı çok seviyorum. İşte evlilikti, çeyizdi, bu hazırlıklar, bu tatlı telaşlar sevdiğim şeyler olduğu için e, gerçekten çeyizle alakalı sorularınız varsa cevaplamakta mutluluk duyacağımı da bilmenizi istiyorum. Yorumlara mutlaka yazarsınız. E, ve benim dediğim gibi şimdilik aklıma gelenler bunlar. Sizin dediğim gibi hepsini koyamadığım için çeyiz çok farklı bir olay. Çünkü herkesin çeyiz anlayışı farklı olduğu için ben böyle ufak bir kısmını koydum. Siz tam bu evlilik dönemindesinizdir. Ee, yine beni takip eden başka e, takipçilerin bir tanesiyle böyle arada bazen yorumlarda buluşup e, konuştuğunuz zaman ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Sizin her yazdığınız yorumu başka bir takipçim de okuyor. O yüzden e, ben bunu aldım, çok memnun kaldım. Bu mutlaka olmalı arkadaşlar dediğiniz şeyler varsa siz de öneride bulunursanız gerçekten çok sevinirim. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki ben video yüklediğimde sizlere anında Merve Özkaynak yeni video yükledi diye haber gelsin. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bunlar çok tatlı telaşlar. Hiç canınızı sıkmayın. Çok keyifli. Tadını çıkartın. Evinizi düzmek gerçekten çok çok tatlı. Ben böyle bakarken bilgisayara bile ağzım kulaklarımda izliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.